Evet arkadaşlar, XMAX 300 20.000 kilometre bakımı yapıyoruz. Motor yağını boşalttık buradan. Burada yağ filtresi var. Onu değiştik. Yağ filtresini Yamaha aldık. Yağını daha koymadık. Buradan arka dişli yağını boşalttık. Buradan 250 mililitre, yani 1 litrenin dörtte biri kadar yağ koyacağız. Motora 1.6 litre yağ koyacağız. Çünkü yağ filtresini değiştiğimiz için yağ filtresini değişmeseydik 1.5 litre motor kısmına yağ koyacaktık. Hava filtresini söktük. Gördüğünüz gibi 20.000 kilometrede durumu böyle. Talha Bey temizlik yapıyor. Komple varyatörleri komple böyle söktük. Temizledik. Balatalarımız vesaire. 20.000 kilometrede kayışı da göstereyim size. Kayışta herhangi bir çatlamalar söz konusu değil. Bu kayış daha koşar arkadaşlar. Bir bu kadar daha koşar. Bagalarımızı da göstereyim. Bu bagaların da herhangi hiç bir yerinde düzleşme vesaire yok. Bu bagalar da daha koşar. Bir bu kadar daha koşar ama biz bagaları ucuza bulduk. 200 liraya falan dedik. 200 liraya bulmuşken alalım değişelim dedik. Varyatör filtresi Yamaha'nın aldık. Yamaha'nın orijinal hava filtresini aldık. Bu içindeki ekstra lastiklerle birlikte geliyor. Arka dişli yağ için GL4 10W40 yine Yamaha'nın kendi. Motor yağını Shell 540 full sentetik. Bu yağlar MB'dir. Sıkıntı yok o konuda. Varyatörleri şimdi gresleyeceğim, güzel toplayacağım. Motoru teslim edeceğiz. Bir de kankicim buji vardı değil mi? Evet, buji de bu arkadaşlar. Numarası yazmıyor üstünde.
Yazıyor.
Sökmek lazım. Neyse, XMAX 300 bujisi orijinal. Buji sökme anahtarı avadanlıkta olmadığı için buna göre bir lokma alacağız sanayiden birazdan. Bujiyi öyle değiştireceğiz. Çalıştırınca bakacağız. Herhangi bir problemi yoktu ama motorun bakım yapmış olduk. Evet arkadaşlar. Motor bitti.
Yağ bakımını vesaire her şeyi sıfırladık. Çalışması güzel. Bujiyi de değiştik. 20.000 bakımı yapıldı. Bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu da benim hayvan.